Siz YouTube takipçilerim her şeyi takip ediyorsunuz. O zaman size güzel bir slaytla geleyim. Yani labioplasti tekniklerini konuşalım bu slaytta. Hangisini yapıyoruz? Hangisi hangisi için iyi? Bakın mesela kama tekniği, wedge labioplasti mi yapalım? Lineer mi keselim? Boyuna hood plasti mi yapalım? Atnalı hood plasti mi, kombine ameliyatlar mı? Bunlar birazcık daha terimsel. Ama siz buraya geldiğiniz zaman bana soruyorlar. Hocam lineer mi kesi yapacaksınız? Evet, lineer kesi ağırlıklı olarak gidiyor. Çünkü wedge rezeksiyonda yara yere açılması gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz. En sık gördüğümüz kama ve lineer. Ama ben kendim kendi yöntemimi seviyorum. Zaten o yüzden çok güzel sonuçlara sahibim. Kendi uyguladığım teknikle. Yoksa herkes bu teknikleri yapıyordur, böyle gidiyordur değil. Herkes kendine göre bir teknik çıkartıyor illaki. Mesela boyuna hood plasti dediğimde bir şey anlıyor musunuz? Anlayamazsınız. Klitorise yaptığımız tıbbi terimden bahsediyorum. Aslında her labioplasti ameliyatında klitorisin o bölgesine ellenmek zorunda, elleniyor da. Çünkü klitoris yapısı kendi başına bir organ, kendi başına bir alan olduğu için muhakkak ki boyuna hood plastiği mesela lineere ekliyoruz. Kombine ameliyatlar diyorum bu mesela. Labioplasti için gelen bir hastada labiumları keserken, klitorisini de yaparken bazen perine bölgesi dediğimiz o doğum vajinayla rektum makatın olduğu yerdeki fazla deriyi ne yapıyoruz peki? O zaman yine bir epizyotomi hattı gibi onarabiliyoruz hastalarda. O yüzden kombine ameliyatlar dediğimiz zaman da aslında birçok şeyin kombine olarak devam edebiliyor. Ameliyat çeşitliliği hastanın dokusuna ve durumuna göre değişebiliyor. Farklı farklı şeyler önerebiliyoruz. Bazen dolgu yapıyoruz bir ameliyatta, bazen renk açmayı beraber yapabiliyoruz, bazen yağ koyuyoruz. Vajinoplasti yapıyoruz bazen, yani vajeni daraltıyoruz. Birçok ameliyatı bir arada yapabiliyoruz. Bu slide sadece labioplasti tekniklerini çok merak edenler için gelsin ama total ameliyatlarda ayrıntılı bilgi için DM'den yazın, ulaşın ve görüşelim. Diyorum, YouTube'u takipte kalın. Hoşça kalın.